Merhaba, hoş geldin. Ben Önder, umarım çok iyisindir. Sana biraz Enneagram'dan bahsedeceğim. Bu bayağı bir zamandır benim ilgimi çekiyor. İlk kez Nihan Kaya'nın bir kitabında bunu gördüm ve ondan sonra ne olduğunu merak etmeye başladım. Mizaç tipolojileriyle ilgili 9 farklı mizaçtan bahsediyor. Bunu İsmail Acarkan, Nihan Kaya'nın kitabında atıfta bulunan yazar, bu konuya bayağı bir kafayı takmış ve uzun yıllardır bu konuyla ilgili çalışmalar yapıyor. Birden fazla kitabı var. Bu kitaplardan ben üçünü okudum. Bunlardan bir tanesi Kişiliğin DNA'sı isimli kitap. Burada Enneagram ve 9 mizaç modeline göre kendimizi tanımak, başkalarını anlamak demiş. Onun dışında çocuklarla ilgili neden çocuklar neden farklı diye böyle bir yine Enneagram 9 mizaç modeline göre kişilik gelişimiyle ilgili bir kitap yazmış. Bir tane daha var, şimdi o aklımda değil. Bir de ayrıca Sinan Canan'ın önerdiği Doktor Mehmet Özdemir var. Pratik Enneagram diye bir kitap var. Ona daha henüz başlamadım ama şöyle hızlıca bir baktım bu bölümü çekmeden önce. Türkçe kitaplar bunlar. Ben bu arada bu İsmail Acarkan'ın ve okuduğum başka kitaplardan İngilizce kaynaklara da baktım. Ve o kaynaklardan bir tanesi The Essential Enneagram diye bir kitap. Şöyle onu da ben göstereyim. Böyle bir kitap. Bu kitabın yazarı David Daniels ve Virginia Price isimli Stanford University'de medikal okulda bunlar öğretim üyeleri. Ve bir tane test yaratmışlar. Bu Essential Enneagram diye. Bu çok kesin bir sonuç veriyor diyor. Ve aslında tahmin ettiğin mizaç tipinden farklı bir mizacın olabilir diye de iddia ediyor. Buradaki testi yaptıktan sonra anlayabilirsin diyor ve kitabı okuduktan sonra diyor. Ben bu kitabı da baştan sona okudum. Farklı yaklaşımlar var. Enneagram'ın ne olduğuyla ilgili de tam olarak net bir şey yok ama galiba bu Mehmet Özdemir'in kitabında bunun tarihsel gelişimi 3 aşamalı olarak ele alınmış. İsmail Acarkan'ın da aslında bunun daha kadim bir şey olduğunu, öğreti olduğunu ve bunun bir şey anonim olduğunu aslında bir anlamda da söylüyor. Fakat ben burada Mehmet Özdemir'in kitabına baktığımda bunu aslında bayağı dünyevi olarak bunu açıklıyor. Ve isimler veriyor. Mesela G.I. Gurdjieff, herhalde öyle mi okumak lazım? Gurdjieff ya da Enneagram'ı dünyaya duyuran kişi olarak tanındı diyor. Yunanistan asıllı olan Gurdjieff 1866 yılında Kars'ta doğdu. Bir süre Kars'ta yaşadı. Küçüklüğünden itibaren görünen ve bilinenin ardındakini görme ve bilme isteğiyle hareket eden biri oldu diyor. 1900'lü yılların başında bir harabede bulduğu kitabın izlerini sürerek zahirin ardındaki, yani bilinenin ardındaki bilme yolculuğuna devam etti diyor. İddiasına göre kendisine Afganistan'da gizli bir oluşum tarafından bazı bilgiler öğretildi. Hayat hikayesinde ifade edildiği üzere 1904-1912 yılları arasındaki kayıp zaman diliminde Tibet'ten Anadolu'ya, oradan Mısır'a kadar farklı coğrafyalarda çalışmalar yaptı. 1912'de Rusya'da ortaya çıktığında edindiği bilgiyi dördüncü yol öğretisi olarak insanlara sunmaya başladı diyor. Ondan sonra ikinci tarihsel süreçte Enneagram'a yön veren iki kişiden bahsedebiliriz diyor. Bunlardan ilki olan Oscar Ichazo, Güney Amerika ülkesi Bolivya'da doğdu. Ichazo hukuk eğitiminin ardından bu alanda çalışmak yerine gazeteciliği seçti. Bolivya'da Kongre Kütüphanesi'nin müdürü iken 23 yaşında maneviyat üzerine çalışmalar yapan bir grupla yolu kesişti. Onlarla önce Uzak Doğu'ya, sonrasında Orta Doğu'ya giderek araştırmalarını sürdürdü. 1956'dan sonra Enneagram veya kendi söylemiyle Enneagon ile alakalı çalışmaları yürütmeye Şili'de devam etti diyor. Ve Ichazo da aslında 9 temel kişilik yapısının anlatıldığı belli bir sistem kurmadı diyor. İkinci tarihsel süreci ve Enneagram'ın bugünkü bilindik halinin ortaya çıkışını psikolojik dünyasına girişini de aslında şey yapan, imkan dahilinde kılan Claudio Naranjo ile gerçekleşti. Psikiyatr olan Naranjo, Şili'de insan ve insan psikolojisi üzerine kendi grubuyla uzun süre çalışmalar yaptı. Amerika'ya gittiği sırada öğrencilerinden gelen mektuplarla Ichazo'dan haberdar oldu ve kendisiyle tanıştı. Kısa sürede edindiği bilgileri psikoloji bilimiyle birleştiren Naranjo, bugün bildiğimiz haliyle Enneagram'ın ortaya çıkmasını sağladı diyor. Sonra da modern Enneagram'da olarak nitelendirebileceğimiz üçüncü süreçte de Helen Palmer, Don Richard Riso, Russ Hudson gibi önemli isimlerin katkılarıyla bu Enneagram şeyi gelişti diyor. Evet, böyle hızlı bir tarihsel şeyinden de bahsettikten sonra Enneagram'daki aslında Yunanca'da burada şeyde vardı. Enea aslında 9 demek. Gram da bir şekil veya yazılmış bir şey anlamına geliyor. Bunun şöyle bir özelliği var. Şurada göstereceğim. Aslında bir daire var. Dairede eşit aralıklarla dizilmiş 9 nokta var. Ve bu 9 noktanın her birine bir adı var. Nickname'i var bir aslında. Ve takma adı diyelim. Ve bunların içinde de bir üçgen, değişik bir üçgen formu var. Ve bu üçgen formunda da işte birbiriyle olan ilişkilerini de anlatıyor. Enneagram modeli neden benim ilgimi çekti? Şundan dolayı ilgimi çekti.
Yani bir kere ben kişilik yapılarını çok önemsiyorum. İnsanları anlamak için çok faydalı bir şey. Bununla ilgili Jung'un da var kişilik yapılarına ilişkin anlatıları. Ama bu Enneagram'da ben biraz daha net bir ve şematik, sistematik bir yapı gördüm. Dolayısıyla hani bunu böyle bir hani astroloji vesaire gibi hani biraz acaba nedir bu diyeceğim şeyin ötesinde aslında bütün kitaplar aşağı yukarı benzer şeyler anlatıyorlar. Farklı yöntemlerle anlatıyorlar. Ama temel sana anlatmam gereken şey şu. Bir kere insanın üç merkezi var. Bunlar hepimizin bildiği düşünce, duygu ve davranış merkezleri. Ve her insan doğduğunda aslında bu merkezlerden biri baskın olarak doğuyor. Kimisi aslında işte filozof olarak doğuyor. Yani düşünce merkezi kuvvetli oluyor. Kimisi eyleme geçen birisi olarak doğuyor. Atatürk mesela aynı zamanda böyle bir şey. O fiziksel merkezini oluşturuyor. Diğeri de duygularla hareket eden merkezi aslında o benim gibi insanlar. Ve bunların her biri de bu 9 kişilik yapısıyla ya da mizaç modeliyle aslında açıklanıyor. Ve bu mizaç modellerinin her birinin de şöyle ben sana göstereyim şuradan. Renk gitmez inşallah. Şöyle bak, gördüğün gibi burada bu sayıların aslında şöyle bir ilişkisi var birbirleriyle. Kanat etkisi denen bir hadise var. Bilinmesi gereken bir takım özel nüans kavramlar var. Kanat etkisi dediğin şey mesela 9 numaralı mizaç tipinin 8 ve 1 kanat etkisi ne girebildiği şeyler, kanatlar. Bu kanatlardan birini aslında hayatında daha çok sergiliyor kanat özelliklerini. Bu kanatlar 8 ise işte 8'in özelliklerini kendi mizacının, mizaç modelinin, ana mizaç modelinin içinde aslında yaşıyor. Eğer diğer kanattaysa onunkini yaşıyor. Şimdi bu aynı zamanda bu sayılara farklı isimler verilmiş. Türkçe'de verilen isimler farklı, İngilizce'de verilen farklı. Mesela İngilizce'de 9'a arabulucu, mediator deniyor. 8'e protector deniyor, koruyucu. 1'e perfectionist deniyor, işte mükemmeliyetçi. 2'ye giver, verici diyor. 3'e performer diyor mesela. 4'e romantik diyor. Ben 4'e giriyorum kendim çözümleyebildiğim kadarıyla. 5'e observer diyor, gözlemci diyor. 6'ya loyal skeptic diyor, sadık kuşkucu. Epikür diyor 7'ye. Bunlar işte hazcı yani daha çok. Gibi gibi. Böyle bir takım şeyler veriliyor ve günün sonunda Burada kanat etkileri dışında, kanat mizaçları dışında da stres hatları ve güven hatları var. Bunlar da bizim stresli olduğumuzda gittiğimiz, ana mizaç modelimizden gittiğimiz ve daha çok oradaki şeyin, mizacın daha olumsuz taraflarını aslında yansıttığımız bir şeyi anlatıyor. Güven hattında da ana mizaç modelimizden gittiğimiz diğer mizaç modelinin daha olumlu yanlarını sergiliyoruz. Böyle yine bunu da özetledikten sonra şimdi burada şeyi de açıkçası bence değinmekte fayda var. Ben bununla ilgili belki daha sonra birkaç bölüm çekebilirim. Ben bu yine bir ara bölüm olarak bunu şimdiden buna duyduğum merakı paylaşmak için bu bölümü çekiyorum. Şimdi ilk önce bu İsmail Acarkan'ın Kişiliğin DNA'sı isimli bu kitabını alırsan eğer orada gerçekten bayağı detaylı bu işin yani psişe tarafını, işte ruh tarafını vesaire spiritüel tarafını da aslında irdeliyor. Ve mizaç, kişilik ve karakteri de üçe ayırıyor. Ben bunu açıkçası benimsiyorum. Psikiyatrlar belki farklı da yaklaşabilir. Mizaç doğuştan getirdiğimiz özellikler. Ama ben buradan okuyayım sana. İnsanın düşünce, duygu ve davranışlarının bu üç aslında merkezinin yapısal kaynağıdır diyor. Dıştan gelen etkilerin alınıp değerlendirildiği, işlendiği yapıya vurgu yapar diyor. Bir nevi insanın psikolojik genetiği, psikolojik DNA'sı sayılabilir mizaç diyor. Güzel bir şey bence bu söylediği. Kişilikse diyor, mizaç çekirdeğinin çevresel etkilerle etkileşmesi sonucu ortaya konan düşünce, duygu ve eylemlerin bütünüdür. Kişilik bu yönüyle mizaca göre daha esnek, dinamik ve değişime açık bir yapıdır diyor. Bana göre şöyle ben bakıyorum. Mizaç doğuştan getirdiğimiz ve aslında yani çakılı kalan özelliklerimizi anlatıyor. Dolayısıyla değişmiyor da. Statik bir yapı aslında. Kişilikse çevresel etkileşimlerle, anne baba ile bebeğin arasındaki etkileşimlerle, epigenetik değişikliklerle aslında bizim daha yani hamur olarak düşünelim bebekken kendimizi. Bunun yoğrulduğu durumda ortaya çıkan aslında yapı, kişilik yapısı. Karakteri de kişilik yapısının içine koyuyor. Ona gömülü olan bir şey diyor. Şöyle diyor, mizaç yapısının çevre etkilerini algılayıp değerlendirmesi ve işlemesi sonucunda, yani başımıza gelen olaylara verdiğimiz tepkiler ve bunlarla ilgili duygu düşüncelerimiz sonucunda aldığımız kararlar ve bu kararlar uyarınca aksiyona döktüğümüz hareketlerimiz bizim aslında karakterimizi oluşturuyor. Yani dolayısıyla etrafımızda olup bitenleri değerlendirdiğimizde ve işlediğimizde ortaya çıkan kişiliğin içindeki süreklilik gösteren baskın ve belirgin özellikler de karakter olarak tanımlanmış bu kitapta. Ve şöyle bir benzetmeye gitmiş. Bu da aklında kalsın diye sana söylüyorum.
Mizaç bir ağacın çekirdeğine ve genetik yapısına işaret eder diyor. Ağacın çekirdeğine ve genetik yapısına işaret eder. Yani varoluş kodlarını aslında içerir diyor. Kişilik diyor, o ağacın tüm hayatı boyunca sergilediği gövde, dal, yaprak, meyve, çiçek halini ifade eder diyor. Yani tüm özelliklerini ifade eder diyor. Karakter ise o ağacın ana gövdesi ve kalınlaşmış, sertleşmiş, şekillenmiş ana dallarıdır diyor. Dolayısıyla daha fazla oturmuş kısmıdır diyor karakter. Yani bir potada süzdüğün kişilik yapısı içinden aslında süzerek çıkardığın daha yerleşik, daha belirgin, baskın özelliklerini de karakterini oluşturuyor. Ama burada genellikle baktığında 9 mizaç modeli aslında mizaca ilişkin. Doğuştan getirdiğin özelliklere ilişkin. Dolayısıyla yaşam boyu değişmeden kalan kendine özgü bir yanı var. Bu da ayrıca bunu da söyleyelim. Bu İngilizce'de traits denen özellikleri aslında barındırıyor ama hani mizacı İngilizce'de temperament diye şey yapmak, çevirmek daha doğru olabilir. Kişiliği personality diye burada gösteriyor. Karakter character diye. Bunların Türkçe, Yunancasını, Latincesini ve Arapçasını da vermiş burada. Dediğim gibi İsmail Acarkan'ın Kişiliğin DNA'sı isimli kitabı biraz daha ayrıntılı bir bakış açısı sunuyor. O yüzden bu kitabı da mutlaka okumanı tavsiye ederim. Şimdi bunları söyledikten sonra peki nedir buradaki hedeflenen şey diye bakarsak bazı amaçları var bu işin tabii. Neden biz bunu okuyoruz? Neden bizim için ne ifade eder? Neye yarar bu bizim açımızdan? Diyor ki kendi kişiliğimize dair farkındalık kazanma ve kendimizi geliştirme imkanı sağlar diyor. Kesinlikle tutum ve davranışlarımızın altında yatan nedenleri çözümlememizi mümkün kılar. Sorunlara karşı çözüm adına geliştirdiğimiz yanlış ve gereksiz stratejilerden kurtulmamızı sağlar. Kendimizi farkında olmadan hapsettiğimiz psikolojik sınırları ve risklerimizi görme ve bunları aşma imkanı sağlar. İş ve özel hayatımızda muhataplarımızı anlayarak daha sağlıklı ve nitelikli ilişkiler geliştirmemize olanak tanır. Diğer kişilik yapılarını anlamamızı ve empati kurmamızı onlarla mümkün kılar. İnsan ilişkilerinin farklı dinamiklerini fark edip kavramamızı sağlar. İletişim ve etkileşim becerilerimizi geliştirir. İnsanları genelleme hatasından ve yanlış yorumlama tuzağından kurtarabilir. En doğal halimizi fark etmemizi ve hayat sürecinde edindiğimiz yanlış tutumlarımızdan arınmamızı mümkün kılar. Dolayısıyla burada işte insanın biyo, psiko, spiritüel bir varlık olduğu. Aslında şöyle, biyososyal, psiko, spiritüel aslında dört tane temel özelliği var insanın. Kendilik diyor, fıtrat diyor, kalp kavramlarını açıklık getirmek gerekir diyor. Bunları da ayrıca anlatıyor bu kitapta.
Şimdi fıtrat çok kullanılan bir şey. Ben bir de ona da bir temas edeyim. Hızlıca izin verirsen. Onu da buradan bularak sana hemen söyleyeceğim. Fıtratı çok fazla çünkü kullanan bir kesim de var zaten. Fıtrat fıtrat diyorlar. Fakat onu daha çok hani kendi sanki kişiliğimizmiş gibi biraz anlatıyoruz. Şeyimiz orada tam tam nedir onu sana söyleyeceğim şimdi. Şimdi diyor ki psişe, ruh ve şey var diyor. Üçlü olarak bakmak lazım diyor buna. Ruh, psişe yani nefs ve bedendir diyor. Üç şeyden oluşur insan. Dolayısıyla bu şöyle bir üçgen olarak kabul et. Şöyle bir üçgen. Ve diyor ki bu üçgen de ruh, psişeyi ve bedeni aslında yönetir diyor. Ve bu üçlü yapının ruhun denetimi altında dengede olmasına da fıtrat denir diyor. Yani fıtrat aslında insandaki bu üçlü yapının yani ruh, psişe, bedenin hiyerarşik denge ve bütünlük içinde olmasıdır. Bu hiyerarşik denge ve bütünlük bozulduğunda fıtrat bozulmuş olur. Hiyerarşik dengeden kastımız diyor, ruhun en üst konumda olduğunun farkındalığı içinde. Özellikle psişenin, nefsin yani ve bedenin ruha itaat ve uyum içinde olması durumudur diyor. Şimdi bunu da böylelikle şey yapmış olalım. Kalple ilgili de ne diyor? Enteresan bir şey var. Kalp ne bedendeki biyolojik organı ne de duygusal yönümüzü ifade eder diyor. Enteresan. Kalp hem ruhsal boyutla hem de psikolojik ve bedensel boyutla ilişkili olan ve her iki varoluş düzeyinde birlikte bakan bir bilinç merkezidir diyor. Yani biyolojik organımız ya da duygusal yönümüzü ifade etmez diyor. Kalp diyor hem ruhsal boyutla hem psikolojik ve bedensel boyutla, yani bu üç merkezle ilişkili olan her iki varoluş düzeyinde de yani bütün şeyleri bu merkezlere birlikte bakabilen bir bilinç merkezidir. Dolayısıyla böyle görmek gerekir diyor. Kalp diyor ruhsal boyutta psişe beden boyutunun tam ortasında yer alır diyor. Yani şuna geliyoruz aslında. Kalp hem ruhsal boyuta hem de psikolojik ve maddi boyuta duyarlı olan bir bilinç düzeyini ve merkezini ifade eder. Şimdi buradan tabii nereye varabiliriz? Bu da enteresan bir bilgi bence. Kalp evet organımız sonuçta tartışmasız. Duygusal bir şeyi olan, yönü ağır basan bir organımız. Fakat bunu bir bilinç düzeyi olarak açıklamak çok önemli. Çünkü aslında kalbin elektromanyetik dalga, yaydığı dalganın beyinden çok kat fazla olduğunu biliyoruz artık. Bu Pierre Frank'ın Rezonans Kanunu isimli kitabı var. Orada bu konuda bilgi veriyor, hatta bayağı kapsamlı. O kitabı da okuyabilirsin. Ve günün sonunda şuna geliyor. Yani kalple karar vermek noktasında hani diyoruz ya biz ya duygularla hareket eden insanlar yanlış kararlar verir. Hayır, aslında duyguları kalbi merkeze aldığın ve bedenin hisleriyle ruhunun ihtiyaçlarını, zihnin ihtiyaçlarını birlikte gözettiğin bir noktada sen doğru karar verebilirsin. Dolayısıyla ne çok aşırı rasyonel olmak ya da aşırı duygusal olmak doğru. Bunların arasında bir yerde dengede olmak önem arz ediyor. Fakat ben Bir olayı değerlendirdiğimde eskiden çok daha kalbi olarak, daha duygusal olarak kararlar verirdim. Bunu aslında benim stres tepki paternlerimle de alakası var. Bunu sonradan öğrendim işte. Sen de paylaşıyorum, önceki bölümlerde anlattım bu stres travma bölümlerinde. Dolayısıyla oradaki o bir biyolojik bazı benim işte vücudumun salgıladığı biyokimyasalların ağırlıklı olarak, baskın olarak salgıladığı biyokimyasalların benim yaşantımı aslında, düşünüşümü, duygulanışımı aslında belirlediği gerçeğine hareket ettiğimde ben aslında bu duygusal davranımın nedenlerini biraz daha psikolojik ve biyolojik boyutlara ve nörolojik boyutlara değerlendirmek gerektiğini anladım. Ama bir yandan da kalbin merkezde olması gerektiğini hep düşündüm. Bu Enneagram modeli bana bunu da gerçekten gösterdi. Peki bu mesele bilimsel midir? Ya tabii ki de işte Stanford'da vesaire işte bu insanlar kafa yorup Enneagram testleri oluşturuyorlar. Bunlar hani boş şeyler değil. Dolayısıyla hani bunu Harvard'da da ilgilenenler var. Dolayısıyla bunu bilimselleştiğini söylemek mümkün. Çünkü bunu psikoloji bilimin içine de yedirme şeyi var. Dolayısıyla bunları da göz ardı etmeden bu şeye bakmak lazım. Yani küçümsemeden bakmak gerektiğini düşünüyorum. Şimdi işte mesela bu Türkçe kitaplarda şunu gördüm. Ana mizaç tipim var. İşte bu 1 ile 9 arasında. Kanat mizaç tipim var. Demin anlattım. Stres hattım var. Bir de rahat hattım var. Bunlar hepsi bu oklarla gösteriliyor. Şöyle mesela bir tane örnek göstereyim. Böyle bir mesela gösteriyor. Bu oku görüyorsun. Dairenin dışındaki 9, 8 ve 1'e gidiyor. Kanatlar bunlar. Ondan sonra da her bir şeyinde gittiği ayrıca bu üçgen, eşkenar üçgen gibi gözüken o üçgenin farklı gittiği şeyler var, mizaçlar var. Oradan da etkileniyor. Dolayısıyla bir de tabii şu da var. İnsanlar psikolojik sarkaç deniyor ona. Farklı psikolojik sarkaçlarda olabiliyor insanlar. Bu sarkaçlarda da işte nedir mesela? Sağlıklı olan bir sarkaç da olabilir hayatının belli bir dönemde bir insan. Sonra bu sarkaç bazen bozulabilir, denge bozulabilir. Denge bozulduğunda ortalama bir bölgeye geçebilir. Ve ondan sonra da sağlıksız bir bölgede kayabilir. Stres ve sıkıntıların arttığı durumlarda bu bölgede olma söz konusu olabilir. Dolayısıyla Enneagram bunu da dikkate alıyor. Bu merkezden bahsettim ve bu merkezlerden birinde daha yoğun yaşayan bu mizaç modelleri de yine diyor ki üçlü olacak şekilde belirlenmiş üç grup da vardır. İnsanlar diyor kişi sosyal stiller Geliştirirler diyor. Sorunlarla başa çıkmak için. Ben bununla ilgili mod terapi bölümlerinde aslında sana bayağı bir detaylı anlatmıştım. Zor duygu durumlarıyla başa çıkma yöntemleri. Kimisi diyor agresif, iddialı bir şey geliştirir diyor. Stil geliştirir, sosyal stil. Diğeri saygılı, uyumlu bir stil geliştirir. Diğeri de uzaklaşan, geri çekilen, bir kaçıngan bir stil geliştirir. Dolayısıyla bunların her birini bağlanma stiliyle falan da bağdaştırabilirsin. Buna göre de işte bütün şeyler ayrılıyor. Mesela diyor ki iddialı tipler tip 3'tür mesela diyor. Vizyonerdir bunlar. Vizyonerler adı koymuşlar Türkçe'de. Tip 7 yenilikçiler diyor. İngilizce'de daha farklı. Epikürdü mesela bunun adı. Tip 8 önderlerin olduğu üçlü gruptur mesela iddialı gruplar. Uyumlularda diyor mesela tip 1 idealistler uyumludur. Tip 2 fedakarlar. Tip 6 sorgulayıcılar uyumludur diyor. Bunları bu şekilde ayırmış. Bir de geri çekilenler vardır diyor. Tip 4 özgünler. Tip 5 araştırmacılar. Tip 9 uyumlular. Bunlar da işte daha introvert, içe dönük tiplerdir diyor falan. Şimdi burada bu kitapları bir kere okuyabilirsin. İsmail Acarkan, Mehmet Özdemir, işte burada İngilizce'de yine David Daniels'la Virginia Price'ın yazdığı kitap var. Şimdi ben izin verirsen uzatmayayım daha fazla. Hemen arkasından bir bölüm çekeyim. O bölümde biraz da bundan bahsedip sonra kapatayım. Kendine çok iyi bak, sevgiyle kal. Bay bay.